Peçete var mı acaba? Ama çok güzel olacak diyorsun var ya. Hocası hocam. Heh. Dedim herhalde kullandırmazsınız. Klimalar mahvetti. Evlerde açıyoruz klimayı. Balkonu da açıyoruz klimayı yanarken. Salonda yatıyorum. Söndü güzel. Sarıyorum elimi. Korkutağımı da kaçırdım. Evet. Olmuyor abi.
Şu anda Balat'tayız.
Allah razı olsun o klimayı kim çıkardıysa.
Evet, klip hazırlık.
Mekanı cennet olsun.
Bu ölülerden mi bahsediyor balık?
Bir de taşı.
<laughs> Balık. Diller bitti.
Abla bu kaçıncı klip?
Bu kaçıncı klip vallahi bilemem, bilemedim ki. Herhalde bir yüz elli iki yüz
Fabrika gibisin maşallah.
Bu herif olmasa yüz köpek iki yüz elli.
yakın. Evet.
Evet. Kolay değil star olmak.
Aynen, aynen bebeğim. Ablanı star. Ona göre.
Aa,
Abla hangi esere klip çekiyoruz şimdi? Onu da buz koy.
Buz koyun, buz koyun, buz. Serinlik yapar. Buz koyun.
Eğlenceli bir gün bizi bekliyor o zaman.
Aynen öyle, aynen öyle.
O zaman takipçilerine bir mesajın var mı ablacığım?
Var, takipte kalın. Çok güzel bir parça.
O zaman
Zaten yarısını dinlediniz. Mehmet Ali Erbil'in programında.
aynen öyle.
Şimdi tamamı geliyor. Kliple birlikte.
Hadi bakalım hayırlı uğurlu olsun.
Teşekkür ediyorum bir tanem.
Evet şöyle. Ekip sağlam çalışıyor. Yönetmenimiz, dansçılarımız. Gördüğünüz gibi hazırlıklar son hız devam. Bizi takipte kalın.